Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Minecraft'ta video çekiyoruz. Bugün yanımda Bedran var tekrar. Kuzenimle birlikte çekiyoruz. Bağlanamıyoruz arkadaşlar. İnternetimiz olmadığından bağlanamıyoruz. Evimize yakında internet bağlattıracaklar. Daha o zaman birlikte ve kuzenimle bağlanarak video çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi bugün gizli tünel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Burada altın tünel var. Elmas tünel var. Böyle bir de tuhaf tünel var. Korkunç tünel. Çok tuhaf ses geliyor arkadaşlar içinden. Şimdi bu chest'te içeriden ödüller çıkacak arkadaşlar. O ödülleri alacağız şimdi. Kılıçlarımızı, zırhımızı falan giyeceğiz. Ve süper bir savaşçı olacağız. Ve o adamın işini bitireceğiz. O adamların. Eşyaları koruyanlar var. Onları öldüreceğiz. Ben golden apple'ımızı da alalım. Zırhımızı giyelim. Şimdi kaskımızı da giyelim. Evet arkadaşlar, tam bir savaşçıya benzedik. Şimdi gidip onları öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, bakın bununla daha çok daha hızlı hareket edebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Allah Allah. Şimdi elmas tünelden başlayalım diyecektim ki kapalı. O zaman altından başlayalım. Yok neyse, kuzenime sorayım hangisinden başlayalım. Hangisini aç seçelim kuzen, başlayalım.
En yandaki.
En yandaki. Elmas olana giremiyoruz. Buna o zaman. Evet arkadaşlar, bunda yarışacağız. Açlığımız gelmiş biraz. Golden apple yiyelim. Evet. Çok tuhaf sesler geliyor arkadaşlar. Vay. Galiba bunun içinde ödülümüz var. Oha. Hiçbir şey yok lan, boş. Kandırmacaymış. Oo. Arkadaşlar ben korkuyorum. Çıkalım buradan. Çıkalım buradan. Tuzakmış arkadaşlar. Tuzakmış ya. Ölecektik az kalsın arkadaşlar. Neyse ki hayatta kaldık. Sen gibi var olmaz olsun. Kuzen şimdi buna gireceğiz. Başka tünel kalmadı. Buna giremiyoruz. Bakalım bunda neler. Ee, diye ses geldi. Vay be. Ne oluyor lan? Çıldırdılar.
Oha, bir sürü canavar var. Allah Allah Allah. Gel lan buraya, gel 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 gel. Gel lan buraya. Oha, kaç kişisiniz oğlum siz? Kaç kişisiniz lan? Allah, gelin buraya oğlum. Gelin oğlum, gelin lan. Gelin oğlum. Gel lan buraya. Ha, gizemli kuzenler ölmez, bu savaş bitmez. Değil mi kuzen? Evet. Ha, gizemli kuzenler ölmez, bu savaş bitmez lan. Bitmez oğlum. Bizim canımızı sadece Allah alabilir. Yapıştır. Ölsenize lan artık. Ölsenize lan. Allah, ölüyoruz. Çok az canım kaldı. Geberin lan, geberin. Öl lan sen de. Allah Allah. Çabuk olun, yapalım arkadaşlar. Bittik ya, bittik. Bu ne? Arkadaşlar bunlar şimşek kız değil mi? Oha, bir sürü canavar. Gelin lan buraya. Oha, vuramıyorum da ya. Oha oha, bana vuruyorlar. Ay ne bak, öleceğim öleceğim. Defol git lan. Siz hızlıysanız ben de hızlıyım lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süper gidiyoruz. Oha, ölüyorum. Ne vuruyorsun lan? Hanginiz vuruyor lan? Gel lan buraya sen de. Arkadaşlar bunlar hareket ediyor, ikide bir vuramıyor. Sinirim bozuldu. Gel lan sen. Gelin oğlum. Hepinizin işi bitti oğlum. Arkadaşlar oha, uçurdum. Gel lan sen de buraya. Gel lan. Seni de alırım aklını öyle. Sen de gel. Evet. Ses ne? Oha, çok tuhaf ya. Eşyalarını toplayalım. Oha, meşaleler nasıl duruyor? Çüş. Meşalelere bak. Bu ne lan? Hey kafa. Ruby. Arkadaşlar Ruby bulduk. Ve bir adet araba ve anahtarı. Vay be. Ruby bulduk arkadaşlar.
Topla topla. Hadi sen de lan. Çürük atları koyalım. Şunları da koyalım. Şunları da. Şunları da. Şunları da. Şunları da. Şunları da. Patladığımız için bunlar da gelmiş. Bir de lever. Aa, bunlar şeyleri açacak arkadaşlar. Diğer kapıyı. Ama çok tuhaf lan. Sesleri duyuyor, duymuş musunuz arkadaşlar? Çok tuhaf sesler geliyordu. Oradan şeylerimize. İlk önce arabamızı deneyelim arkadaşlar. Oo, çok güzel. Lan önümü göremiyorum. Lan arkadaşlar çok güzel. Woo! Arkadaşlar çimenin içine girdik, ölüyorduk az kalsın. Lan güzelmiş ha. Çok güzel arkadaşlar. Canı da o kadar çok fazla var ki. Kaliteli bir araba yani. Evet çok güzelmiş arkadaşlar. Neyse bir sonraki tünelimize girelim. Şu rubileri sandığımıza koyalım. Hadi geçin ya, geçin. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Sandığı doldurdum. Şimdi bunlarla son elmas odaya gireceğiz arkadaşlar. Elmas tünel. Vay. Oha, meşalelere bak. Meşaleler bile elmastan. Çüş. Bir vagon alalım. Sizce sonda ne var arkadaşlar? Kuzen sence sonda ne var?
Ben nereden bileyim?
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz, gidiyoruz. Gel düştü. Sen gel yanımızda dur. Arkadaşlar hazırsanız açıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sloganımız kanala abone ol, mutlu ol. Like at, hayata tat kat. Bildirimleri aç. Enerji aç. O saçma oldu ya. Oha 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 oha. Oha oha. Çüş, neydi o öyle? O neydi ya? He. Onların okunu onlara doğru fırlatayım. Çüş çüş. Arkadaşlar taramalı tüfek gibi üstüme yağdılar.
Her yerden ok yağdırıyorlar. Geberin lan. Yürüyün gidin lan, yürüyün gidin. Arkadaşlar ok manyağı ettiler ya. Çıkmam gerek. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim. Kaç kaç kaç.
Kapı orada.
Arkadaşlar. Oyun çok pis kastı. Kapılar bile karman çorman oldu zaten.
<laughs>
Lan oğlum ne oluyor? Örümcek ağına takıldım. Kırmam gerek, kırdım. Kaç. Kaç kaç kaç. Öleceğim. Öldüm ha. Öldüm. Yürüyün gidin lan. Geber lan geber. Sen de geber. Geber lan, çek git. Kalkanımı kırdılar. Bir elma yemem gerek. Hainlere bak ya. Olayı mahvettiniz lan. Flash. Yürü git lan. Ya arkadaş geber lan. Geberin lan. Şu örümcek ağına takıldı. Geber lan. Gel lan, senden teke tek kaldı. Gel gel lan gel. Gel lan gel. Ah. Ha. Ateşin kılıcı. Gel. Ayna bak ya. Al sana. Geber lan. Of ya. Nasıl iş? Yoruldum ha. Şu odaya bakın arkadaşlar. Mahvettiler ya.
Lambalar.
Neydi öyle? Lambalar da mavi. Hakikaten kuzen, lambalar da mavi. Ha. Çüş. Şunları şuraya koyayım da atsın gitsin. Tamam. Şimdi şunları atayım. Yürüyün gidin lan. Bir saattir ok fırlattılar ya durmadan. Oo, bayağı bir şey var ha.
Allah Allah, böyle ilk kez bastığımda topluyordu hepsini. Hepsini toplayalım böyle. Ben hepsini toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir de Thanos'un eldiveni varmış. Sonsuzluk eldiveni. Ve Omnitrix varmış arkadaşlar. Bunlar da merdiven ve şey, araba ve anahtarı. Evet arkadaşlar, Omnitrix ve Thanos'un eldivenini bulduk. Vay canına be.
Oo.
Omnitrix'e. Oha oha oha. Vay haine bak sen, haine. Orada beklemiş beni ya. Bekle oğlum, sen bittin. Bittin oğlum. Gel. Gel lan gel. Gel. Geber lan. Hayır yani vurması da çok zor. Oh. Şunları şimdi koyayım şuraya.
Hı.
Evet arkadaşlar. Şimdi oha. Kuzenim bana bunu da gösterdi. Bunlar da maviymiş. Bunlarla da yukarı çıkacağız. Şimdi yukarı çıkalım. Ama her şey mavi, daha çok güzeldi. Aldığımızı geri iade edelim. <laughs> Kılıçlar süperdi arkadaşlar. Bu süper kazma çok güzel. Bakın canım artıyor. Evet arkadaşlar, videoya yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu neymiş? Oo. Bu diğerinden farklı. Bakın bu daha değişik. Sarı. Bu ne lan arkası? Uuu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, on üç Fethas'ın eldivenini kazandık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.